Biz hayvan bahçesi gezdik.
Evet, şimdi bakacağız. Kim acaba orada var? Ne düşünüyorsun Aylin? Kim var?
Ben bak.
Penguen var, evet. Hadi arkadaşlar, beraber bakacağız. Aylin'in arkadaşlar, biz bu çok görmek istedik penguenler.
Güneşleniyorlar bak Aylin. B vitamini.
Anne bakın.
Çok
Baba bakın.
çok güzel Aylin.
Keşke ben buradan yaklaşsaydım. Oraya.
Bir gel şurada suyun içine bakalım.
Aa,
Oo, çok güzel Aylin, gel.
Bak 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 bak.
Nasıl yüzüyorlar?
Afrika pengueni bak. Bak nasıl yüzüyor. Bak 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 bak. Küçük küçük yapıyor.
oradan olur bakmak bir de.
Bak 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 bak. Bak karınları doymuş nasıl şey yapıyorlar bak.
Çok tatlılar valla.
Evet.
Afrika'da penguen olması değişik değil mi ya?
<laughs>
Orada bir su var.
Afrika'da su mu var penguenin?
Bizi galiba ıslatacaklar. Biri... Baba.
Ne oldu?
Orada bir kaşık.
Yukarıda. Bu değişik penguen, bu Humboldt'un dedi penguen.
Anne fok.
Tamam, hadi koşuyorum. Kim var? Aa, çok tatlı. Burada fok var arkadaşlar, bakın. Merhaba, çok tatlısın.
Sonra yoktu anne, sonra yoktu. Evet baba.
Evet, çok tatlı ya.
Evet. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Çünkü sıcak oldu arkadaşlar.
Yok.
Ben istemiştim bunu.
Yok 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 yok.
Evet valla.
Anne baba beni kardırabilir misin? Ben onun bak.
Yok.
Hadi.
Ay gözüme şey geldi ya.
Ne?
Tuvalet neredeydi?
Merhaba. Çok güzelsin.
Şu. Ayakları çok büyük. Benim bu puzzle vardı. Mesela
Evet.
gördüm.
Nyala.
Arkadaşlar ben bunu görmüştüm.
Evet, bu çok güzel.
Baba bir de kart verir misin? Kart verin.
Bence gel gel.
Oo, bu kim Aylin?
Siyah, siyah olan.
Evet. Bu deve kuşu arkadaşlar, görüyor musunuz? Bize geliyor.
Bak o kadar kanadı var, uçamıyor ya.
<gasps> Evet. Hayır yapma bu Kutay, korkacaksın. Korkutma. Çok tatlı Aylin ama kokusu çok var.
Kaplumbağa.
Oy beni geliyor, ben korkuyorum.
Hakikaten kocaman. Bunların adı neymiş biliyor musun? Bu burada ama şey yazıyor.
Kapibara. Wow, kapibara.
He, bu mağara.
O küçük. O mağara, bu büyük kocaman kapibara.
Hayır, orası açık.
O zıplayamaz.
Ben biraz korkuyorum. Korkuyor musunuz?
Niye?
Bilmiyorum, değişik. Mağara var. Ama mağara çok uzaktan, çok görmüyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben görüyorum.
Evet. Bu kocaman kapibara.
Ayağa bak. Ayağa bak Aylin. Tırnaklarına bak.
Evet.
Tırnak var. Dede dede dede.
Hadi gidelim.
Oy merhaba, çok tatlı ya.
Nasıl geliyorlar?
<laughs>
Aylin Aylin.
Mirano. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Ay onlar yemek istiyorlar.
Ay çok tatlısınız.
Anne ben orada çıkıp.
Ama ben korkuyorum ya.
Korkuyorum.
Korkma.
Senden sonra korkuyorum.
Bilmiyorum.
Uzaktan nasıl korkabilirsin ya? Bak bak bak, aşağıdan falan giriyorlar Aylin.
Evet.
Ben de bildim. Ay bu işe bana baktı.
<laughs>
Bak içeri girdi. Vallahi girdi. Bak oradan çıktı.
Ay merhaba. Çok tatlısın. Çok tatlısınız.
Arkadaşlar. Anne. Oradan bak bak bak.
Merhaba.
Baba gel gel. Baba çabuk gel.
Evet evet, her yerde.
Orada çıktılar.
Evet evet.
Ben için bu para gibi.
Aynen bizi takip ediyor.
<laughs>
Hı.
Oh.
Anne kafa çok korkunç.
Korkunç mu?
Evet kafa.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Bak nasıl duruyor. Gördünüz mü nasıl duruyor? Geyikler var.
Bak.
Görmedin mi?
Gördün buradan. Ama bu kim?
Ceylan.
Baba orada Bir tane gördüm. Bak orada.
O gölgede bak, benim gibi gölgeyi seviyor.
O kahvaltı zamanı şimdi bak. Biz erken geldik. Biz arkadaşlar 10'da geldik. 10'da açıldı. Kimse şimdi yok ama güzel.
Ayakkabı oldu.
Tamam, bir saniye. Babası bu ne?
Geyik başı işte. Geyik boynuzu.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Geyik boynuzu.
Kocaman.
Kuyruk oldu. Gel şu taraftan bakalım daha çok gör.
Flamingo içinde şimdi oturuyorlar. Ha, çok güzel ama neden içinde oturuyorlar?
Ayak bir şey oldu, ayak.
Evet.
Ayaklar pembe Aylin, çok güzelmiş.
Tek ayaklı mı gelmiş bunlar? Ha, yok, çift ayaklı. Ama tek ayak üzerinde duruyorlar, gördün mü? Bir ayak.
İki ayak.
Baba bak.
İki ayak da hepsi bir ayak üzerinde duruyor bak.
İçinde koyuyorlar bak.
He işte tek ayak üzerinde duruyor.
Tek ayak.
Değişik.
Ben çok üzüldüm orada.
Çok ince ayakları ya.
Baba ben çok üzüldüm orada.
Evet.
Ama niye burada daha yakından görüyoruz işte.
Ama bak ben istedim su da görmek.
Daha yakın.
Hmm.
Adam oraya koydu onları. Orada bir de su var. Su. Su vardı.
Evet.
Hadi bak fırçaya bakın arkadaşlar.
Hepsi kaşınıyor.
Ha bak, yemek yiyorlar.
Oo, geyik bak.
Kahvaltı zamanı.
Yavrulara bak. 1, 2, 3, 4.
Ben görmedim.
Gel.
Babası koca kal.
Gel gel gel. Bak görüyor musun yavruları?
Yavrum. Evet.
Bir tane geyik flamingo bak. <laughs>
Çok güzel poposu gördüm. <laughs> Orada ne var?
Flamingoyu gördük. Lemur mu? Bu ne?
Evet, çabuk arkadaşlar.
Geliyoruz.
Burada maymun da varmış. Bu ne?
Ve minicik var, küçük bebek gibi. Gördün mü bak?
Evet, yavrusu.
Yavru, bakalım mı? Orada ne var?
Gel bakalım. Ama burada bak, lemur maymun bu tarafta. Haydi.
Çok güzel ya. Hadi. O geyik.
Aa, kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Avrupa mı?
Kaplumbağa.
Evet.
Wow.
Çok büyük ve küçük. Orada da var.
Evet.
Arkadaşlar bakın çok büyük var.
Kuma şey yapıyor.
Ha evet, burada kaplumbağa çok büyük görmedim. Gördünüz mü arkadaşlar? Like bize unutmayın.
Ben gördüm. Evet. Ve zil basın. Yok çünkü biz sizi.
Evet. Papağan evi bakıyoruz.
Evet, bir kurt var.
Bakın bakın.
Nerede?
Nerede?
Yukarıda. Burada var.
Aynı kuşlar işte. Lacivert falan görüyor işte.
Arkadaşlar buna da bakın.
Papağan. Aa, yok bu papağan değil.
Yok.
Burada minicik kuşlar. Yukarıda var biri.
Kimse yok mu? Dışarıda galiba. Ha, burada var papağan kocaman.
Amazon papağanı.
Amazon papağanı.
Burada.
<laughs>
Bak.
Bu neymiş biliyor musunuz? Akbaba Bex tavuğu.
Çalışıyor. Kolay gelsin. <laughs> Çok çirkin gözüküyor.
Çirkin ağzısı çok çirkin.
Evet.
Gagayı da kırmış sanki. Vura vura. Baksana gagasını kırmış.
Şimdi düşecek.
Evet, evet kırmızı ben gördüm. Bir tane kırmızı evet.
Evet. Vura vura gagayı.
Bakın bakın çabuk çabuk. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Aylin çok heyecanlı.
Bakın.
Bu ne biliyor musun?
Bu ne?
Yok. Gri papağan.
Gri papağan.
Evet. Biz de okumak biliyoruz.
Aylin bilmiyor.
Bak kocaman baba bu.
<laughs>
Baba sakallı çok.
Evet.
Baba sakalı çok.
Ha bak bu tüy dökmüş. Hasta oldu.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Of. Baba bak. Baba dışarıya çıkıyor.
Çıkacak tabii, ne yapacak?
Burada sıkılıyorlar. Burada küçük yer.
Hayır çok.
Kocaman.
Çok güzel.
Eline bak.
Baba yukarıda çıkıyor.
Evet bak çok güzel.
Ay.
Renklere bak. Bak bak burada da var.
Merhaba, nasılsınız?
Hayır, oradan gitme.
Baba bak bu adı ne? Mer, sarı, mer, ur, bar.
Koati.
Fatih. Fatih.
Koati gel. Biz seni bakmak istiyoruz.
Hayır gel diyorum, bir aşağı inse gelecek yani.
Gelecek mi?
İnerse gelir.
Oradan bakalım mı baba? Ama yaklaşma. Kafası gidecek yere. Kafası gidecek baba. Nasıl geçeceğim ben? Ben korkuyorum baba. Birlikte gidebilir miyiz?
Hadi gidelim.
Baba çabuk gidelim.
Ama şöyle gidelim de maymunlar bu tarafta.
Evet, küçük kanguru var. Hadi zebra nerede Aylin?
Bu kanguru.
Vallahi işte.
Valabi.
Küçük kanguru.
Ama küçük kanguru nerede?
No, valabi küçük kanguru Aylin.
Arkadaşlar zebra.
Evet, zebralar dışarıda. Şimdi bakacağız.
Baba beni buradan tutur musun? Buradan. Baba, baba beni tut. Yok bu taraf. Zebra. Çok mutlu oldum baba.
Mutlu oldun?
Birisi var.
Ha?
Orada da birisi var.
Evet. Niyala.
Baba, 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 baba.
Hayvan bahçesi biz gördük. Şimdi biz sualtı dünyası gidiyoruz.
Mama.
Hadi arkadaşlar beraber balıklar bakacağız.
Aa, akula.
Burada balık kafesi. Karides. Ama bu yenmeyeni. Hayalet.
Karides küçük.
Şu.
Nerede?
Yok hayalet. Ha bak işte hayalet gibi bak küçücük.
Evet.
Bak sarı olan şu. Neymiş biliyor musun? Salyangoz.
Balık.
Arkadaşlar bakın.
Turuncu kafalı toprak yiyenmiş. Toprak yiyor.
Evet.
Bu pirana. Pirana. Neresi?
Bu ne? Bak.
O kocaman pacu. Oho.
Orada var bu dokuzlar.
Bak.
Evet gördük o.
Aylin gördün mü?
Aa, bunları bak.
Oo. Aylin elini çekeyim mi?
Hayır, hayır.
Şimdi Kutay seni yiyecek.
Hayır. Ama ya.
Bir şey olmaz ya.
Ya çok yedinci.
Tamam tamam bırak bırak gidiyor dursun. Bu ne? Melek balıklarıymış. Melek.
Baba yiyecek mi yemeği? Ne?
Değişiklikler var.
Bunları dokunalım.
Buna dokunamam bak. Köpek balığı zannediyor.
Lütfen flaş kullanmayın. Lütfen akvaryum camlarına temas etmemeye dikkat edin.
Peki ben de yiyeyim.
Yarı açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları
Bu da eline olur koyma.
Ay bizi gördü. <laughs> Anne elini sokmayın diye. Aa vatoz.
Çok siyah.
Ne? Ben sana söyleyeyim ben bunun adını. Acı su balıkları.
Aylin gel foto yapalım. <laughs> Yok Aylin gel içinde.
Bu ne?
İçinde gel Aylin gel. Gel içinde. Korkma içinde çık. Beni dön, dön.
Bana dön.
Bana dön. Bak bak korkma.
Ama orada su var.
E tamam ama su zaten.
Akıcı bana.
Görüyor musun?
Bak bakın buradan.
Gördükçe korkuyor.
Bak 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 bak. Aşağıya bak. Aşağı bak tamam. Ne?
Bak şey olunca ne kadar rahat.
Evet.
Değil.
Korkuyor.
Balıklar. Burada.
Baba bak. Bu benim. Bak bu var ki. Bu.
Değerli misafirler,
Arkadaşlar bakın ben pirat.
Evet.
Arkadaşlar ben deniz kızıyım.
Evet.
Baba bak. Baba.
Şimdi burada çok güzel, rahat. İnsanlar yok. Biz erken geldik.
Değerli misafirlerimiz, balıklar flaş ışığından olumsuz etkilenmektedir. Lütfen flaş kullanmayın. Lütfen akvaryum ortamına temas etmeyin. Yere açık akvaryumlara elinizi sokmayınız ve balıkları beslemeye çalışmayınız.